Merhaba arkadaşlar, ben Ayberk. Bugün sizlerle birlikte Lumber Tycoon 2'de buz ağacına nasıl gidilir onu göstereceğim. Çok kolay, çok kolay gitmek. Ama birazcık zahmetli olacak. Şimdi ilk önce bir tane kamyonet almayacaksınız. Şu araçlardan alacaksınız. Ben gri rengi şunu sevdiğim için bunu aldım. Neyse. Şimdi ilk önce şu oyunun seslerini ben bir kısayım. Çok var. Şöyle şu kadar yeter. Sesim duyuluyordur inşallah. Tamamdır. Şimdi ilk önce şu gördüğünüz köprü var ya. İşte oraya gideceğiz. Şimdi ilk önce şu köprüye gideceğiz. Oradan dinamitleri falan alacağız. Onu da nereden alacağımızı da göstereceğim tabii. Valla ben bu aracı hiç sevmiyorum ya. Çok yavaş gidiyor. Kamyonet oraya sığırsa olur da ama olmuyor. Neyse şimdi. Şuraya geldik. Hemen şunu açalım. Aç abi. Bu bir anlatma. Bu arada şurada fotoğraflar var lan. Neyse. Girelim abi. Heh, tamam girdik. Yolumuz açılıyor. Burada eğer böyle tekrar 100 dolar vermemek için hızlı davranmanız gerek. Yani hızlı davranmayın. Bir şey olmaz. 100 dolar çok bir şey değil. Evet abi açıldı. Şimdi ilk önce o dinamitleri nereden alacağınızı göstereceğim. Benim gittiğim yerden takip edin. Şimdi abi bu da çok yavaş ya. Hiç sevmiyorum. Neyse. Şimdi ilk önce şöyle geliyorsunuz abi. Buraya geliyorsunuz. Şuradaki yolu takip edeceğiniz. Tamam, şuradaki yolu takip edeceğiniz. Buradan galiba dümdüz gidiyorduk. Yok, dümdüz değil. Dümdüz değil. Orayı kandırdım sizi yanlışlıkla. Dümdüz değil. Şurada bir tane kulübe olacak. Bu kulübeye gireceksiniz. Nerede lan kulübe? Şunun bir arkasında olacak kulübe. Neredemiş lan o? Ha. Şimdi bu buranın arkasında olacak. Ama ben öyle bir gelmişim ki. Ha, tamam buradaymış. Tamam. Bulduk arkadaşlar. Oradaki yolun şurasına doğru gelirseniz kulübeyle karşılaşacaksınız. Şimdi dinamit şu bir tane dinamit 220 dolar. Ben iki tane alacağım. Evet. Tamamdır. Hemen bunları arabamıza yükleyeceğiz. Toplam 440 dolar ödeyeceksiniz. Çok bir şey değil yani. Parası olanlar için, az olanlar için ben bilmiyorum. Bu arada galiba buz ağacı ile ilgili bir tane bir bilgim var. Doğrudur inşallah. Bir tane ağaç 4000'di galiba, hatırlamıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam. Bir ağaç 4000.
Doğruydu galiba, evet. Bir ağaç 4000 olması lazım. Şimdi hemen hızlıca ben burayı kesip geliyorum. Burası birazcık uzun sürecek. Hemen ben burayı kesiyorum. Evet arkadaşlar, köprüden geçtik. Şimdi bu yolu takip etmeyeceğiz. Şimdi bakın şurada dağlar, görmüş olduğunuz dağlar var. Orayı aşacağınız. Şimdi hemen ben şu marketin birazcık arkasında, hatta benim arsamın, yok benim arsam şurada. Bu adam orada bir şeyler yapıyor. Evet şurası bakın, şu gördüğünüz o taşların olduğu yer, hemen oraya doğru gidelim. Evet arkadaşlar, o taşların olduğu yere geldik şimdi. Hemen hızlıca dinamitlerimizi burada patlatacağız. Hemen şöyle alalım dinamitimizi. Evet aldık. Hızlıca şurada patlatalım. Şunu da patlatacağım. Hatta bunu patlatmaya gerek yok. Hemen bunu geri koyup geliyorum. Ya da şurada patlasın lan. Kaç kaç. Tamamdır. O kadar boşuna açtık da neyse, bir şey olmaz ya. Hadi şimdi geldik arkadaşlar. Şu kulübenin yanında bir yer var. Hemen oraya doğru gidelim. Şu kulübenin, bak şu gördüğünüz o kulübenin yanına geleceksiniz. Ben oraya kadar göstereceğim şimdi. Hemen videoyu kesip geleceğim, yoksa uzun oluyor. Evet arkadaşlar, kulübenin yanına geldik. Şimdi bu kulübenin yanından şu tarafa doğru gideceğiniz. Evet şu tarafa doğru. <clears throat> Evet şu tarafa doğru geleceğiniz. Şurada bir tane büyük bir tane yol karşılaşacak size. Hemen oraya doğru da gidelim. Hemen oraya doğru gidelim. Valla bunu başka YouTuber'lar da göstermez. Gösterse Samet Karataş gösterir. Bilenler biliyor musunuz bilmiyorum ama o gösterir. Bir de ben göstereyim. Başka kimse göstermez. Çok az, yani göstermeleri de çok nadir. Yani az gösterirler. Hemen gidelim. Şu da zaten açacaksınız. Evet geldik. Geldik, geldik. Burada bir tane ağaç ölmüş. Bak burada bir şey düşmeyelim de. Ben burada arkadaşlar çok düşüyorum ya. İşte o sıkıntı bakın. Eğer burada düşerseniz o çok sıkıntı. Yani eğer Roblox Delta'nız varsa çok kolay olur. Çünkü istediğiniz ağacı falan çağırabiliyorsunuz. Yanlış bilmiyorsam öyle şey vardı. Tamamdır, hemen geldik. Hemen şurada bir tane köprü benzeri bir şey var. Hemen oraya da geçelim.
Evet arkadaşlar, geçtik o köprüyü. Şimdi hemen şöyle geliyorsunuz ve buraya bakın. Burası çok zor. Sadece burada çok az yapacaksınız ve burası çok zor. Her an kayabilirsiniz. Dikkatli olacaksınız. Çok çok yakmayacaksınız. Çok hızlanmayacaksınız. Yavaş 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 şöyle geçeceksiniz burayı. Geçelim. Tamamdır. Bu ETS'den de daha da zor ya bura. Tamamdır, geldik. Tamam, buraya da şöyle geçelim. O dediğim gibi yavaş yavaş gelirseniz çok iyi olacak. Öbür gibi olmaz. Ve geldik. Hemen burayı da aşalım. Ay hayır. Allah belanı ya. Aa, düştü ya. Allah cezanı ya. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Bir söyleyeyim, ne oldu arkadaşlar? Tamam, ben burayı yapıp geliyorum. Birazcık zor olacak. Arkadaşlar aynı yere tekrardan geldim. Sunucu değiştirip de geldim. Ya o kadar sizin için her şeyi yapıyorum. 10-11 dakika falan olacak siz izlerken. Ama ben bunu 1-2 saat için uğraşacağım. 1-2 saat editlerken. Ve geldik arkadaşlar buz ağacına. Ve evet arkadaşlar, buz ağacına geldik. Bir ağaç 4000 falan veriyor. Bugünlük videomuz bu kadar. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize bakmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.